Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu videomda sizlere Hazreti Osman döneminde zulme maruz kalan Ammar bin Yasir ile ilgili bir takım haberleri aktaracağım. Oldukça geniş bir biyografiye sahip ve dikkat çekici detaylarla doludur onun hayat hikayesi. Yalnız burada sadece Hazreti Osman dönemindeki maruz kaldığı bir takım olumsuzluklara dair haberler üzerinden bir okuma yapacağız. Bunu baştan belirteyim. Yoksa oldukça dikkat çekici bir biyografiye sahip olduğunu da bu vesileyle hatırlatmış olayım. Ammar bin Yasir de tıpkı diğer sahabeler gibi, yani Ebu Zer el-Gıfari gibi veya İbni Mesud gibi e, ya da Hazreti Ali, Ayşe gibi e, diğer sahabeler gibi Hazreti Osman'a şiddetle muhalif olanlardan birisidir. Neden? Çünkü onun keyfi uygulamaları ve özellikle e, hazine mallarını, ki bunlara sadaka denir, yani kamu malıdır bunları. Bunlar bu kamu mallarını, hazineyi akrabalarına, e, hazine mallarını akrabalarına dağıtması, hazinenin imkanlarını akraba, akrabalarına haksız yere kullandırmasından dolayı şiddetli bir şekilde Ammar e, onu eleştirmiştir. Bunun üzerine de e, Osman, ben yanına çağırır onu, ben bunu dilediğime veririm, istediğimi de bundan men ederim. Üstelik biz diyor asıl bir toplumuz, yani kavimiz, yani kendi kabilesini kastederek, böyle olduğumuz halde sınırlı bir şekilde bu o, mallardan e, istifade ediyoruz. Dolayısıyla da sen buna karışamazsın. Hatta sen de kim oluyorsun ki buna karışıyorsun tarzında e, bir çıkışı vardır ki son derecede tahkir edici bir şekilde Ammar'a yüklenir. Hatta der ki ey e, idrarını tutamayan Sümeyye'nin oğlu, yani Sümeyye derken buradan aslında ey kölenin çocuğu, sen de kim oluyorsun? E, yani onun köle kökenli olduğuna e, atıfta bulunuyor ve bu şekilde senin bizi eleştirmeye hakkın yok dercesine bir çıkışta bulunuyor. Ardından da e, böyle yaka paça huzurundan kovuyor. O sırada Ukbe bin Amir'i çağırıyor ve Ukbe bin Amir e, Ammar'a saldırıp e, adeta komaya sokacak derecede onu hırpalıyor, dövüyor. Öyle ki Ammar artık öldü diye bırakıyorlar. Sonunda yani yarıya baygın vaziyette alıyorlar Ammar'ı, Ümmü Seleme validemizin kapısına bırakıyorlar. Ümmü Seleme çünkü bayılmıştır, kalmıştır ortalıkta. Onu alıp oraya taşıyorlar Emevi haydutları. Sebep nedir? Çünkü Ümmü Seleme'ye götürülmesinin sebebi, çünkü Ümmü Seleme Benu Mahsum'dandır malumunuz. Ammar da Benu Mahsum, babası Benu Mahsum'un kölesi olduğu için Benu Mahsum'dan sayılır. O nedenle onun kapısına bırakıyorlar. Sonradan işte Ümmü Seleme validemiz ona sahip çıkıyor. Ee, işte yaralarını tedavi ediyor, yediriyor, içiriyor. Ondan sonra olayı duyan Halid bin Velid'in e, kardeşlerinden Hişam dost, e, doğruca Hazreti Osman'ın kapısına dayanacak ve Ammar'a yaptıklarından dolayı şiddetli bir şekilde eleştirecektir ve şayet diyor ona bir halel gelirse başına e, vallahi Beni Ümeyye'den mutlaka birisini öldürürüm diye, yani bu kısas uygularım diye de böyle tehdit eder. Bunun üzerine e, işte dövenler, yani biz orada yoktuk falan başlayacaklardır bu sefer e, kıvırmaya ve böyle bir e, mazeretler ileri süreceklerdir vesaire, böyle bir olay yaşanmıştır. Bu olay üzerine de Hazreti Ayşe Resulullah'ın gömleğine atıf yaparak gömleği ortada ama artık onun sünneti terk edildi diye Hazreti Osman'ı eleştirecektir. Bunun üzerine işte bir takım Osman'la ilgili tahkir edici ifadeler kullanacaktır. Nasel gibi daha önceden de belirtmiştim. Moruk anlamına geliyor. Yani yaşlı ihtiyar anlamına geliyor. İşte bunamış ihtiyar anlamına geliyor daha doğrusu. Bu şekilde Osman'ı tahkir edecekler ve aynı zamanda onun öldürülmesi gerektiğine dair bir takım söylemler ciddiden ciddiye, iyiden iyiye dillendirilecektir. Ammar'la ilgili bir başka e, olumsuz hadise ise e, Hazreti Osman'ın yanlışlarını bildirmek için bir grupla toplanıyor. Bunlar arasında İbn Mesud vardır, Miktat vardır, işte Talha vardır, Zübeyir vardır. Böyle bir, birkaç grup toplanıyorlar. Hazreti Osman'ın yanlışlarını e, dile getiren bir yazı yazıyorlar iddialara göre. Yani şu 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 konularda Osman haksızdır diye. Bunları Hazreti Osman'a arz edecekler. Fakat bir süre sonra e, yani Osman'ın kapısına giderken birisi, ikisi, üçü derken hepsi bir bir dökülüyorlar. Niye? Çünkü neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar. Bir de daha öncesinden Ammar sopa yemiştir. Benzer bir olaya maruz kalmamak için geri duruyorlar. Ammar Osman'ın huzuruna çıkar. Osman'a söylemesi gerektiklerini tek tek, gerektiği hususları tek tek hatırlatır. Hazreti Osman da bu kadar mı der? Evet, bu kadar. Peki bunları sen mi dile getirdin? Senin görüşlerin mi bunlar? Bu da der ki hayır, sadece benim değil birçok insanın, işte bir takım isimleri sayar. Peki onlar neredeler der. Onlar da sizin korkunuzla gelmediler. Vay efendim sen misin fedai diye. Osman ona hakaretler yağdırınca bu sefer yanında bulunan Mervan Ammar bin Yasir'e tekrar saldıracak. Daha doğrusu tekrar demeyelim de yani ikinci bir kez daha halifenin huzurunda yaka paça edilecektir. Sopa yiyecektir. Hatta iddialara göre Mesudi gibi kimi Şii eğilimli tarihçilere göre bizzat Hazreti Osman da onu tartaklayacak, dövecek. Hatta hayalarına yani bacak arasına bir tekme atacak. Bu tekmeden dolayı Ammar baygınlık geçirecek. Bazı yorumlarda da bu tekmeden dolayı fıtığının çıktığı ve ondan dolayı da idrarını tutamadığı şeklinde yorumlar vardır. Bunlar da kaynaklarda olan bilgiler. Ama dikkat ederseniz bu tür haberlerin yani biraz da Şii eğilimli e, müellifler tarafından abartılarak aktarılmış olabileceğini de e, bir kenarda bir köşede tutmalısınız. İşte bu olay üzerine e, yani Ammar'ı tahkir edecekler, tazif edecekler. E, onun bu olayları yaşayınca da Ammar Hazreti Osman hakkında nasel diyecektir. Yani bunamış e, ihtiyar diyecektir. Bunun öldürülmesi gerektiğine dair bir takım söylemler dillendirecektir vesaire. Bu da ikinci bir olay. Bir üçüncü olay e, Hazreti Osman döneminde yaşadığı Ebu Zer e, el-Gıfari'nin vefatıyla ilgili bir e, olay anlatılır.
İddiaya göre Ebu Zer el-Gıfari vefat edince Allah ona rahmet eylesin diyecektir Hazreti Osman ve bir anlamda yaptıklarından da pişman olduğunu ifade edecektir. Bunun üzerine Ammar bin Yasir de oradadır, yanındadır. Allah nefislerimizin şerrinden bize, bize rahmet eylesin ve Ebu Zer konusunda da hepimizi affetsin şeklinde bir açıklama yapınca Osman bu lafın kendisine yönelik olduğunu düşünecek ve çok affedersiniz de ey babasının organını ısıran adam, ısıracak adam, sana da ne oluyor görmüyor musun işte, yani biz ondan özür diledik, yani yaptığımızın yanlış olduğunu söyledik. Yani aslında sen sürülmeyi hak ediyorsun diye ona çıkışacaktır. Ammar da bir anlamda rest çekecek, yani buyur yap diyecektir. Hatta seninle olmaktansa gidip hayvanların arasında yaşamayı daha çok tercih ederim diye tepki gösterecektir. Fakat Ammar bunu gerçekleştirecek fırsat veya imkan bulamayacaktır. Neden? Çünkü Medine'ye birçok Benu Mahzum mensupları da hicret etmişlerdir. Bunlar da bulunuyorlardır. Evet, Ebu Zer el-Gıfari'yi sürmüştü ama Ebu Zer el-Gıfari'nin kabilesi Medine'de değildir. Dolayısıyla da fazla kabile desteği yoktur. Bu sefer Osman bunu göze alamayacaktır ve süremeyecektir Ammar'ı. Ve bu şekilde bir olay daha yaşanıyor. Ayrıca bir başka iddiaya göre de Ammar'la Ebu Leheb'in torunu arasında Utbe'nin oğlu, yani Ebu, Ebu Leheb'in oğlu Utbe'nin e, oğluyla oğlu Abbas'la arasında bir e, problem olacaktır. Bu sefer e, detayı fazla verilmez. Bundan dolayı da e, her ikisini Osman yine dövdürecektir. Bu tip olaylara maruz kalınca tabii Ammar e, zaman zaman eskiden e, annesine babasına yapılanlara, müşrikler karşısına çektiği eziyetlere dikkate alarak dün işte yine Beni Ümeyye'nin müşrikleri veya benzer müşrikler, müşriklerin eziyetindeydim. Bugün de Müslümanların eziyetindeyim, Müslümanlar tarafından eziyet ediliyorum diye yakınmaları olacaktır. Ve bu şekilde Ammar'a yaptıklarından yavaş yavaş Osman toplumdan gelen tepkiler üzerine pişman olacaktır. Bir anlamda da yaptıklarını bertaraf edebilmek için Ammar'dan özür dileyecek ve ona e, Mısır'daki olumsuzluklar hakkında e, gidip orayı teftişte bulunması görevini verecektir. Zira Mısır'da daha önceden hatırlarsanız söylemiştim size, Ebu Zer, e, şey, özür diliyorum, Ebu Bekir'in oğlu e, Muhammed ile yine Hazreti Osman kendisinin bakıp büyüttüğü Muhammed bin Ebu Huzeyfe'yi göndermişti. Ve Muhammed bin Ebu Huzeyfe burada bulunuyordu. Ee, Hazreti Osman'ı şiddetli bir şekilde eleştirecektir. Üstelik de Hazreti Osman'ın yetiştirdiği çocuktur. Yani onun elinde büyümüştür. Buna rağmen En e, hararetli Osman muhaliflerinden birisidir. E, dolayısıyla da e, Ammar'ı e, hatta bu arada Osman onu susması için üç bin dirhem kadar mal gönderecek. Bu onu da kabul etmeyecek ve ifşa edecektir ki bana sus payı veriyor diye falan. Bu sefer Ammar bin Yasir'i bir anlamda Mısır'da olup bitenleri git incele ve bana bilgi ver diye gönderecektir. Ammar Mısır'a gidecek ama zaten e, içi yangındır Osman'dan. Dolayısıyla da buradaki e, muhalif hareketlere bir anlamda destek verecek nitelikte konuşacak ve Osman aleyhine propaganda yapacaktır. İşte e, Huzey, Muhammed bin Ebi Huzeyfe ile beraber burada bu sefer propagandaya başlayacaktır. Ve bu şekilde Osman aleyhinde konuşmaları Mısırlılara biraz daha hareketlendirmiş. Hatta Medine'ye Mısırlıların gelmesi konusunda bir anlamda onun da ciddi rol oynadığını söylemek mümkündür. Nitekim Osman bu, onun burada yaptıklarından haberdar olunca derhal Medine'ye çağıracaktır. Medine'ye geldiği zaman da Sad bin Ebi Vakkas yaptığından dolayı Ammar'ı eleştirecektir. Akabinde başka bir e, olay daha yaşanacaktır. E, o da e, şu, sadece Ammar değil aslında bu dönemde e, Hazreti Osman ve onun idaresinden onu iktidara getiren Abdurrahman bin Avf bile rahatsız olacaktır. Veya e, Sad bin Ebi Vakkas Ammar'ı eleştirirken daha sonradan o da Osman zulmüne maruz kalacaktır. E, Abdurrahman bin Avf bunun yaptıklarını görünce, özellikle kabilesini iktidara taşıyınca ve e, keyfi harcamalar yapınca biz bunun için mi bunu getirdik iktidara diye e, bir bağlamda e, yani e, yaptığına da pişman olacaktır. Çünkü Osman'ın seçiminde söylemiştim, her ne kadar seçim deniliyorsa burada ciddi bir akraba kayırmacılığı söz konusudur ve Abdurrahman bin Avf bunu iktidara taşımıştır. Sonradan pişman olacaktır. Hatta benim cenazeme gelmesin, benim cenaze namazımı kılmasın diye de vasiyette bulunacaktır eğer ölürsem diye. Nitekim de ölecek ve vasiyeti gereği Osman onun namazını kıldıramayacaktır. Bunlar da yaşanan hadiseler. Mesela az önce Sa'd bin Ebi Vakkas'la ilgili bir e, hikayeden bahsettim. Sa'd bin Ebi Vakkas e, enteresan bir olaya maruz kalır. O da şudur. Ammar bin Yasir e, mescitte bir grup insanlarla oturup konuşurken tabi e, konu Hazreti Osman ve dönemi, onun icraatları onu eleştiriyordur. O esnada e, Hazreti Osman e, işte namaz kıldırmak için mescide girince tabi Ammaz, Ammar susacaktır ve Osman da onları bir paylayacaktır, azarlayacaktır. Osman e, namaz kılmak üzereyken bu sefer dışarıdan bir ses e, gelecektir ama kadın sesi, e, Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti ortada olduğu halde siz bunları terk ettiniz diye bir anlamda Hazreti Osman'ı eleştiren bir ses yükselecektir. Yani bir anlamda değil, doğrudan Hazreti Osman'ı hedef alan açıklama yapılacaktır. E, sesin e, aslında Hazreti Ayşe'ye ait olduğu anlaşılıyor. Hazreti Osman da e, karşı çıkacak ve onu fitne e, Fitnecilikle suçlayacak, fitne yaymakla suçlayacaktır. Sa'd bin Ebi Vakkas da Hazreti Osman'a karşı çıkacak ki sen Resulullah'ın e, eşine, müminlerin annesine bu şekilde fitneci diyemezsin diye. Bu sefer Emevi haydutları e, Hazreti Osman'ın üzerine yürüyecekler ve şey özür diliyorum Sa'd bin Ebi Vakkas'ın üzerine yürüyecekler ve e, tartaklayarak mescitten uzaklaştıracaklardır. Bunlar da yaşanan hadiselerdir. Ha, diyeceksiniz ki hocam bunları dile getirmekle ne elde ediyorsunuz? E, bugüne kadar Hazreti Osman dönemini pışpışlayıp e, böyle toz pembe göstermekle ne elde edildiyse e, bugün gelinen nokta ortada. Bunlar da kaynaklarda var olan bilgilerdir. Madem bu kaynakları bu kadar kutsuyoruz biz, yani biz derken tırnak içerisinde söylüyorum, bu haberler de o kaynaklar arasında ve bunları hiçbir rivayette naksedecek bilgi bulamazsınız. E bunları da o zaman niçin olduğunu, ni, neden bu tarz olayların yaşandığını da sorgulamak gerekir. En azından tarihin e, küllenmiş veya üstü örtülmüş bir takım gizemlerinin aydınlatılması için bunların elzem olduğunu düşünüyorum. Eğer e, temelden yanlışlar e, bugüne kadar getirilirse bugün de hala bize toz pembe ve kutsallaştırılmış bir tarih sunulur, sunuluyordur da biz de afiyetle bunu yutuyoruz. Oysa baktığımız zaman e, İslam'ın erken döneminde de bunların her birisi birer insandı. E, tıpkı bugün olduğu gibi o dönemde de, dün de, bundan sonra da insanlar kendi e, siyasal kaygıları, iktidar hesapları, maddi beklentileri, e, ne bileyim işte makam beklentileri, e, kişisel e, hesapları, ne derseniz deyin. E, bunların hepsi e, insanda var olan hasletler ve nitekim de işte iktidarlara gelince e, bir takım e, olumsuzluklar e, hemen zuhur ediyor ve biz bunları görmezden gelmeye çalışarak güya e, tarihi e, toz pembe gösteriyoruz ama aslında kendimize yanlı, e, en büyük haksızlığı yapıyoruz. Neden? Çünkü doğruyu öğrenme e, kaygısı gütmeyince bu sefer yanlışlara bezenmiş bir tarih üzerinden okuma yapıyoruz ve birileri de çıkıp e, hayır bak bunlar da vardır deyince ya kör inkara kalkışıyoruz veya duymamazlıktan geliyoruz veya hakkında bilgimiz olmadığı için suspus oluyoruz. O nedenle bunların da bilinmesinin tarihin anlaşılmasına katkı sunacağı kaygısı, düşüncesiyle veya saygıyla bu tür haberlere değinme gereği duydum. Hazreti Osman dönemi, dört halife dönemi asr-ı saadet diye nitelenirken bakınız bunlar da o dönemde yaşanan hadiseler olarak kaynaklara girmiş bilgilerdir vesselam. Umarım kısmen de olsa maksadımı izah edebildim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.